Merhaba, Kilim Burgu Podcast'in önümüzdeki iki bölümünde bilim kurgu filmlerinin ne kadarı bilim, ne kadarı kurgu sorusuna cevap arayacağız. Ee, Total Recall, Arrival, Interstellar, Gravity, The Martian, Armageddon, Passengers ve Star Wars gibi filmleri inceleyeceğiz. Total Recall ile başlayalım. Total Recall doksan yapımı Arnold Schwarzenegger, Sharon Stone gibi yıldızların oynadığı Paul Verhoeven imzalı Oscar ödüllü bir film. Hikayesi Philip K. Dick'in We Can Remember It For You Wholesale adlı kısa hikayesine dayanır. iki bin seksen dört yılında Arnold Schwarzenegger'in oynadığı Douglas karakteri beynine yüklenen hayatta Sharon Stone'un oynadığı Lori ile evlidir. Rüyalarında Mars'a giden ve sürekli orada olduğunu gören Douglas, insanlara sanal olarak tatile gönderen Recall şirketinden Mars tatili satın alıyor. Spoiler vermemek için hani filmi daha fazla anlatmayayım. E, macera da böyle başlıyor zaten. Gelelim uzun yıllar e, bilim insanları arasında alay konusu olan o sahneye. Douglas Mars havasına korunmasız şekilde çıkıyor ve garip bir biçimde e, suratı şekil değiştirmeye başlıyor. E, gözleri dışarıya fırlıyor, yüzü genişliyor. Nefes almaya çalışırken de derisi kızarıyor bir anda. Bu sahnedeki yanlış şöyle açıklanıyor bilim insanları tarafından. Dünya benzeri bir ortamdan Mars benzeri, hatta uzayın herhangi bir noktasına gittiğinizde oluşan basınç değişikliği gözlerinizi dışarı fırlatacak kadar büyük değildir diyor bilim, bilim insanları. Filmde olanların aksine olacaklar şu şekilde diye devam ediyorlar. on beş saniye içerisinde oksijen yokluğundan bayılırsınız. Akciğerleriniz oksijeni damarlarınızdaki kandan çekmeye başlayacak ve bedeniniz oksijen yetmezliği semptomları gösterecek. Birkaç dakika içinde eğer ciğerleriniz yırtılmadıysa kanınız gerçekten kaynamaya başlayacak ve öleceksiniz. Yani Total Recall'daki gibi böyle suratınızın e, şekil değiştirmesi, genişlemesi, ne bileyim hani ilk en azından e, burada dediği gibi ilk on beş saniye içerisinde gözle görülür, dışarıdan görebileceğimiz bir farklılık asla olmaz. Yani Total Recall filmi fazlasıyla kurgu içeriyor.
Yani Armageddon e, isimli filmle e, devam etmek istiyorum. Çünkü Armageddon da böyle saymakla bitmeyecek. Yani hata demek istemiyorum ama yani kurgusu bol bir film Armageddon. Armageddon doksan sekiz yılında vizyona giren, başrollerinde Bruce Willis, e, Liv Tyler, e, Ben Affleck gibi oyuncuların oynadığı, yönetmenlik koltuğunda ise Michael Bay'in olduğu bir film. Film Texas büyüklüğünde bir asteroidin dünyamıza yaklaşmasıyla başlıyor. Daha doğrusu bunun ortaya çıkmasıyla başlıyor diyebilirim. E, madencilerden oluşan bir topluluğu uzay mek- mekiğiyle asteroide doğru yolluyorlar. Ve bu uzay mekiği asteroide iniyor. Ve içinde bir nükleer bomba patlatıyorlar ve dünya kurtuluyor. Film böyle. Filmin hikayesi bu. Ya hemen e, filmin abartılı sahnelerine geçmek istiyorum. Çünkü e, şöyle açıklanıyor. Texas uçtan uca bin dört yüz kilometre genişliğinde. Şimdiye kadar e, tespit edilen en büyük asteroid ise dokuz yüz kilometre genişliğinde. Ya bu büyüklükteki bir asteroidi tek bir basit nükleer bomba ile parçalamak mümkün değil. Ya bunu başarmak için bir milyar civarında nükleer bomba gerektiğini söylüyor bilim insanları. Yani bu pek mümkün görünmüyor. Filmde ayrıca uzayda yangın görüyoruz. Hani oksijenin olmadığı e, uzayda bu pek mümkün değil. Aynı zamanda bir ayrıntı daha var. E, NASA iki uzay mekiğini yan yana fırlatıyor bu filmde. Yani bu daha önce görülmüş bir şey değil. NASA'nın ilerleyen dönemde de bunu onaylaması da pek mümkün görünmüyor. Ya benim daha ben filmi de hatırlayınca sürekli gülesim geliyor zaten. Arrival'la devam etmek istiyorum. Çünkü Arrival benim e, çok sevdiğim bir film ve çok sevdiğim bir yönetmenin filmi. İsmini ne kadar hala söyleyemesem de. Ben bu filmden açıkçası çok etkilenmiştim. Çünkü dünyaya uzaylılar geliyor ve herhangi bir çatışma, savaş e, olmuyor ve birbirini anlamaya çalışan, iletişim kurmaya çalışan iki türün hikayesi Arrival aslında. İşte e, Denis Villeneuve diyorum ama tam hala e, nasıl söylendiğini bilmiyorum. Yönetiyor ve başrollerde Amy Adams ve Jeremy Renner var. Hawkeye olarak da tanıyoruz Jeremy abiyi. Arrival'da olanlar neden mümkün? Şöyle açıklayabiliriz. E, bizim galaksimizde yaklaşık yüz milyar yıldız olduğu tahmin ediliyor. Bu yıldızlardan her birinin çevresinde bir veya birden fazla gezegen olabilir. Bu gezegenlerden kaç tanesinin yaşamı destekliyor olduğu konusunda bir fikrimiz olmasa da yüzlerce milyar gezegen olması bu şansı epey aktıran, arttıran bir faktör. Buna ek olarak bizim geze- galaksimiz evrendeki yaklaşık iki trilyon galaksiden sadece bir tanesi. Peki evrende hayat varsa bizim dışımızdaki varlıklar nerede sorusu akıllara geliyor hemen. Ee, bu sorunun ortaya koyduğu probleme Fermi paradoksu adı veriliyor.
Eğer hayat e, olma olasılığı bu kadar yüksekse birilerini bulmuş olmamız gerekirdi diye düşünülüyor. E, bunun neden böyle olmadığına dair birkaç tane açıklama var. Ancak bunlardan doğru olma ihtimali en yüksek iki tanesine göre yeteri kadar dikkatli ve yoğun araştırma yapmıyoruz ya da hayat gerçekten çok nadir bulunan bir şey. E, bir gezegen, bir gezegende bizimki gibi gelişmiş bir medeniyetin ortaya çıkma ihtimali belki de trilyonda bir. Öyle görünüyor ki zaten e, ilerleyen e, yıllarda da e, bir süre uzay, ilerleyen yıllarda da uzaydan ziyaretimize gelen olmayacak sanırım. Sıradaki filmimiz aslında bir film değil, bir evren. E, Star Wars'tan bahsediyorum. E, spesifik olarak örnekler vermem gerekirse e, ilk başta Star Wars Force Awakens'la başlamak istiyorum. Yani Disney'in çıkarttığı ilk film olan Force Awakens. Ya Force Awakens Lucasfilm'in satışından sonra çıkan ilk Star Wars filmi. Yani bir Disney filmi. Filmin kastına baktığımızda Harrison Ford, Mark Hamill, Corinne Fisher gibi eski Star Wars oyuncularının yanı sıra Adam Driver, Daisy Ridley gibi oyuncuları görüyoruz. Yönetmen koltuğunda Lost dizisinden maalesef <laughs> yani maalesef diyorum çünkü çok kötü bir film bence. E, maalesef tanıdığımız J J Abrams var. Ki ben J J Abrams'ın hiçbir işini zaten e, beğenmiyorum. Kendi adıma en azından. E, Star Wars zaten bilimden uzak bir seri. Bu filmleri böyle değerlendirmek uygun olmaz ama bazı şeyler var böyle çok göze çarpan hatalar. Hata da demeyelim. Kurgu için harcanan bilim diyelim. E, ama çok büyük, yani bu çok büyük göze çarpan olaylardan bahsetmeden geçmek, geçmek istemiyorum açıkçası. Force Awakens'ta şöyle bir olay oluyor. İlk düzen e, Cumhuriyet'in başkentini yok ederken Han Solo olayları başka bir sistemden izliyor. Bakın başka bir gezegenden veya ne bileyim yakından geçen bir asteroidden falan değil. Başka bir sistemden izliyor. Başkentin olduğu gezegen Han Solo'dan ışık yıllarıyla uzakta. E, ışık hızını düşünürsek Han'ın bu patlamayı görebilmesi için yıllar geçmesi gerekiyordu. Ama Han aynı anda eş zamanlı bir şekilde izliyor bunu. Ben bunu gördüğümde bayağı sinirlenmiştim, bayağı kızmıştım ama sonuç olarak bu bir Star Wars filmi, bu bir e, eğlence filmi. O yüzden e, başka yani diyecek bir şey bulamıyoruz günün sonunda sanırım. Aynı şekilde e, genel olarak hani Star Wars filmlerinden bahsedelim. E, Star Wars serisinin ünlü uzay aracı Millennium Falcon'u hepimiz biliyoruz e, sanırım ve filmde Millennium Falcon'un ışık hızının iki buçuk katına kadar çıkabildiğini dile getiriyorlar. Bu hız galaksi ölçeğinde yolculuk için çok yavaş diyebiliriz hani bu, bu, bu hız için galaksi ölçeğinde.
Ama e, geminin galakside bir o yana bir bu yana yüzlerce ışık yılı mesafeleri böyle anlık kat ettiğini görüyoruz. Oysa bu hızda e, bir uzay aracı dünyadan yola çıksa en yakın yıldız olan Alpha Centauri'ye e, bile ancak iki yılda varabiliyor. Filmde e, o e, gezegen senin, o sistem benim bir şekilde geziyor Millennium Falcon'la karakterlerimiz. Başka bir filmle devam edelim. Filmimizin adı Sunshine. Ya al, güzel bir film. Güzel bir film ama güneşi atom bombasıyla canlandırmaya çalışıyorlar. Atom bombası atarak canlandırmaya çalışıyorlar. Zaten sırf konusuyla bile yüzde yüz kurgu içeriyor. Şöyle diyelim, yüz kilometre çapında bir gemi yaptık. Bunu da beş yüz bin tonluk bir nükleer bomba koyduk bu gemiye. Amacımız güneşin çekirdek bölgesine yakın bir yerde bunu patlatarak nükleer tepkimeyi yeniden başlatmak. Ya öncelikle güneşin yarıçapı yaklaşık yedi yüz bin kilometre. Ya bunun yarıya yakınını, e, bunun yarıya yakınını seyrek gazlardan oluşan güneşin dış zarfı oluşturuyor. Güneş zarfının yüzey sıcaklık değeri e, zaten beş bin iki yüz santigrat derecenin üzerinde. İç kısımlara doğru ise sıcaklık daha da artıyor. Yani zarftan elli bin kilometre kadar içeri girerseniz yüzeydeki beş bin iki yüz derecelik ısıdan daha çok, e, yani çok daha fazlasına maruz kalıyorsunuz. Elbette zarfın yoğun olan iç katmanlarına geçtikçe ısı artacak. Güneşe atılan bir atom bombasının eğer e, bir etki ihtimali olacaksa bunun güneş çekirdeğinde veya çok yakında patlaması gerekir. Güneş çekirdeği ise yüzeyden yaklaşık beş yüz bin kilometre içeride ve merkezde yer alan güneş kütlesinin yüzde kırkını barındıran bir bölge. Yoğunluk nedeniyle bu bölgenin içine girmek mümkün değil. Yani bu bombayı atsanız bile zaten dışarıdaki zarfta patlayacak ve hiçbir etki etmeyecek. Zaten e, sadece konu olarak Sunshine filmi e, ilk etapta zaten konu anlamında sınıfta kalıyor. Böyle bir sorun var. Son olarak Red Planet ile bitirelim bu bölümü. Filmin konusu şöyle. Yakın gelecekte dünya üzerindeki doğal hayat tehlikeye giriyor. Bunun üzerine bilim adamları Mars gezegenine koloni kuruyor ve oksijen üretimi için su yosunlarını, su yosunları ekiyorlar. İşlerin kötüye gitmesinin ardından su yosunlarının akıbetini öğrenmek için Mars'a başka bir ekip yollanıyor. Ve zorlu şartlar yüzünden altı kişilik ekipten sadece iki kişi kalıyor geriye. Robbie Gallagher ve komutan Kate Bowman e, gezegendeki yeni keşifleriyle dünyaya geri dönüyorlar ve bu Bu tecrübelerini aktarıyorlar. Red Planet'te şöyle bir şey var. Ee, biraz yani şöyle söyleyeyim, en azından bilime dayandırılmış bir film biraz daha diğer saydığımız filmlere göre. Her ne kadar şu anda imkan e, kay, imkan ve kaynaklarımızın ötesinde olsa da teorik, teorik olarak günün birinde Mars'ı dünyalaştırmak mümkün. Atmosferini kalınlaştırıp ısınmasını sağlayarak bunu başarabiliriz. Zaten e, gelecek bölümde The Martian filminde de göreceğiz bunu. Mars e, dünyamıza gerçekten söylenen kadar e, yakın bir gezegen olabilir ve ileride Mars'ta yaşam belki de mümkün olabilir. Bu son filmimizdi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu son filmimizdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek bölümlerde Interstellar, Martian, Gravity gibi filmlerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.